Robot süpürgenin Part 2'siyle devam ediyoruz. Cihazın sensör hatası vardı. Şarjını tamamen doldurdum. Ön tarafta yeşil kablonun bir tanesinin kopuk olduğunu görmüştüm. Bu ne demek oluyor? Bu cihaz daha önce açılmış, muhtemelen yanlış montajdan kaynaklı kablo da kopmuş. Cihazın arka tarafında gördüğüm bütün vidaları söküyorum. Part 1'de bunun orta fırçasını tamir etmiştik. Orada bazı montaj hataları da vardı. Onları düzeltmiştik. Şimdi bataryasını çıkartıyorum. Cihazın elektriğini komple kesmek istiyorum. Ama o da ne? Bunun bataryası patlamış. 6000 lira. Müşteriye söylememiz lazım. Daha önce aynı bu robottan bir tane bataryayı değiştirmiştik. Servis 6000 lira istemişti. Arkadaş bizden rica etmişti ve onun bataryasını yeniden Aspilsan'la değiştirip toplamıştık. Çok daha uyguna gelmişti. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Cihazın tekerleklerini söküyorum. Tekerleklerin etrafında 3 tane vida var ve bunlar soketli. Yukarıya doğru çektiğim zaman tekerlekler geliyor. Her söktüğüm şeyi sağdan söktüklerimi sağa, soldan söktüklerimi sola ve belli bir dizişe göre söktüğümün sırasını hiçbir şekilde kaçırmadan, kaybetmeden yapıyorum. Daha sonra ters bir şekilde bunları toplayacağız. Şimdi cihazın alt kapağını ayırmaya başlıyorum. Cihazın etrafındaki bütün vidaları söktüm. Fırçaları sökmeyi unutmuşum. Fırçaları da çektiğim zaman geliyor. Şimdi ön tarafı yavaş yavaş ayırıyorum. Ön taraflarda genelde soket olabiliyor. Onun için dikkat edeceğiz. Niye gelmedi? Çünkü içeride de tabii ki bu toz haznesi var. Onu da çıkartıyorum. Bakın dikkatli bir şekilde kırmadan, dökmeden ilerlemeye çalışıyorum. Sonuçta bu konulara yabancıyım. Her zamanki gibi sakin bir şekilde ilerliyoruz. Üst kapağı kenara doğru aldım. Eyvah! Anakart patlamış. 5000 lira. Sahibine söylememiz lazım. Anakart gidik, pil gidik, bu robot çöp. Yapacak bir şey yok, yeni robot alsın. Bu cümleleri başka yerlerden hatırlıyor musunuz? Hatırladığınıza inanıyorum. Devam edelim. Yeşil kabloyu takip ediyorum ve çekebildiğim kadar ön tarafa çekiyorum. Kabloların ucunu açıyorum. Makaronumu geçiriyorum. Önce iki kabloyu birbirine sarıyorum. Daha sonra üstüne lehim atıp makaronu üstüne bırakıyorum. Isı tabancasıyla makaronun sertleşmesini sağlıyorum. Burada ısı tabancasını kullanırken mümkün mertebe 120-130'lara falan düşürdüm. Kartın herhangi başka bir yerine zarar vermemesi adına. Gerçi bizim kartımız patlaktı. Şimdi kabloyu olması gerektiği yere doğru itekliyorum ve kartın üzerindeki her şeyi size gösteriyorum. Burada daha sonra size lazım olabilecek kodlar olabilir. Onun için gösterebildiğim kadar yavaş yavaş dikkatli bir şekilde göstermeye çalışıyoruz.
Kart fena değil. Kart güzel bir kart. Tabii ki muhtemelen bunu Beko yapmıyor. Başka bir yerden alıyor, montajlıyor. Etiket olarak da Beko'yu basıyor. Fena değil. Kartı güzel. Ha, ben alıyor muyum? Ben almıyorum. Ben bu tarz ürünlere karşıyım. Bu tarz ürünler bu kadar para etmez. Peşinden söyleyeyim, şahsi fikrim. Cihazı toplamaya başlıyorum. Üst kapağı dikkatli bir şekilde oturttum. Öndeki sensör kablosunun yerini ayarladım. Kablolar eziliyor mu diye kontrol ediyorum. Tekrardan geriye doğru her ihtimale karşı itebildiğim kadar itip alttaki vidaların hepsini sıkmaya başlıyorum. Tekerlekleri oturtuyorum. Sağ teker, sol teker. Bunların üçer tane vidaları vardı. İçteki vidaları sıkıyoruz. Evet, bunlar cıvata değil, bunlar vida. Burada bu vidaları sıkarken laptop bataryalı şarj vidalama setimi kullanıyorum. Evet, bunlar laptop bataryalı, çalışmaz. Bu batarya patlar. Hala kullanıyorum. Sıkıntı yok. Patlamış olan pili tekrardan cihaza takıyorum. Ölü pil. Bu pilin değişmesi lazım. 6000 lira. Selam abi, 6000 lira. Pil gidik. Anakartın patlak. Yapacak bir şey yok abi. Topluyoruz. Cihazın arka taraflarını kapattım. Pili yerine iyice oturtuyorum. Daha sonra pil kapağını kapatıyorum. Vidalarını sıktık. Fırçalarını oturttuk. Şimdi ön taraftaki sensör kısımlarını oturtacağız. Sensörün kablosunu yerine takıyorum. Bakın, bunun kartını montaj ederken eskisi gibi montaj etmedim. Bu buraya düzgün bir şekilde oturabiliyor aslında. Muhtemelen söküldüğü zaman birileri tarafından bu yanlış takıldı. Bakın, dümdüz oturabiliyor. Kartta da oradan destek alacak bir plastik var ama orası daha önce S şeklinde takılmıştı. Hatırlatırım. Gayet düzgün bir şekilde montajı oldu. Soketi yerine takıyorum. Bakalım cihaz çalışacak mı? Çünkü o öndeki kartla ilgili bir sıkıntım var. O kadar esnediyse kartta çatlaklıklar olabilmiş ihtimali var. Şu an ön tarafı ters takıyorum, farkındayım. Hemen kamerayı durdurup düzgün bir şekilde montajlamaya başladım. Şimdi bunu yatırıyorum ve alttaki bu üst kısmı tutan plastik parçayı da oturtup 4 tane vidayı sıkıyoruz. Orantılamamızı yapıyoruz. Üst taraftaki delikler alttakilere denk gelecek. Bunların vidalarını da buraya koymuştum. 4 tane vida yerimiz kaldı ve 4 tane de vidamız kaldı.
Birazdan cihazı test edeceğiz. Bakacağız yine sensör hatası verecek mi? 3-5 saniye çalışıp sensör hatası veriyordu bu cihaz. Hatta ilk başta da hiç yürüyemiyordu. Şimdi öncelikle bulunduğum yerde test edeceğim. Çatı arasında. Bunu da ters takıyorum. Yani bu robot süpürgeleri biraz fazla yabancıyım. Cihazı çalıştırıyorum.
Temizlik başladı.
Bakalım ne yapacak. Cihazın çalışma şekli bile değişti inanın. Bir sensör kablosunu montaj ettik. Cihazın çalışma şekli bile değişti. Sanki normale döndü. Evet, cihaz benim çatı aramda normal bir şekilde çalışmaya başladı. Şimdi bunu evde test edeceğim. Bu arada burada bir tane televizyon var. Sesi yokmuş. Ona da müsait olunca bakacağız. Kumandası olsaydı iyiydi. Kumandasını bulamadım. Artık bir akıllı kumanda bir şey ayarlayacağız. Şimdi evde test ediyorum cihazı. Cihazı yaklaşık yarım saat kullandım. Salonumu temizlettim. Hazır gelmişken, elimize düşmüşken kullanıyoruz. Selami abi, hakkını helal et. Bu arada salondaki işini bitirdi, kaçıyor. Diğer taraflara gidiyor. Robotu takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmasında problem yok. Kızımız da yeşil kuşağa geçti. Hayırlı olsun.